Sen izledin mi Queen's Gambit?
Hayır.
Evet. O yüzden karşılıklı konuşma olmuyor.
<laughs> Ya ben sana yardım ederim yani.
Karşılıklı konuşuruz diye düşündüm. İyi, tamam. Sen o zaman oradan söyle bana. Ben yorum yapayım o konu hakkında.
İyi, tamam.
Tamam. Şimdi bugün Queen's Gambit'i çok fazla meşhur olduğu için, çok gündemde olduğu için Queen's Gambit'i izledim ben. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir mini dizi. Tabii ki de Netflix'te var her zamanki gibi. Ben Netflix'ten çıkmadığım için. Keşke ikinci, üçüncü sezonu falan. İkinci sezonu gelecek mi? Öyle bir şey var mı?
Mini dizi olduğu için işte 5-6 bölümlük tek sezon dizi.
Dizi yorumları falan bilmiyorum. Aynen. Keşke ikinci, üçüncü sezonu falan da gelse. Çünkü gerçekten çok güzel bir diziydi. Şimdi tek tek karakterler hakkındaki düşüncelerimi, sonra da sahneler hakkındaki düşüncelerimi sizlere aktaracağım.
İlk olarak başrol Anya Taylor-Joy.
Beth Harmon'dan başlıyoruz. Beth Harmon karakteri şöyle yorumlayacak olursam çok ciddi bir kız bence. Çok fazla hırslı, çok fazla yaşadığı travmayı satrançla atlatıyor bence. Yani satranç sayesindeki küçükken yapamamış olduğu o mücadeleci ruhu bence karakterine yansıtmış ve bu şekilde yani hep başarılı olmak, birinci olmak. Yani hayatı tamamen satranç olmuş. Belki satranç oyuncuların ya da herhangi bir ne deniyor sporcuların kendini yani ne bileyim bu tarz şeylerle yapan insanlar hep şey olmuyor mu? Hayatı tamamen o oluyor. Mesela atletikçi diye bir dal var mı bilmiyorum.
<laughs> Atlet.
<laughs> Mesela basketbolcu diyelim. Basketbolcunun hayatı sabah akşam basketbol falan oluyor ya, sürekli antrenmanda ve ailesi.
Evet.
Hani bu ikili arasında hani belki de ben hiç öyle bir mecrada bulunmadığım için bu şekilde düşünüyorum ama Beth Harmon da satranç oyuncusu olduğu için, satranç da bir spor değil mi?
Yani aynen.
Bir zeka sporu denirdi hep küçükken. Bu arada ben birinci sınıftayken satranç oynuyordum. Turnuvalara gidiyordum. Beth Harmon olma yolundaydım. Fakat sonrasında satranç oynamak istemediğime karar verdim. Öyle bir yolda değildim bu arada. Birinci sınıftayken oynuyordum.
Peki diziden sonra öyle hiç satranca tekrar başlama isteği falan oldu mu?
Hayır. Hayır, olmadı.
Çok kişide o var. Bayağı satranç şeyleri falan satın alınmış.
Evet. Dünyada şey olmuş. İnsanlar rekor mu kırılmış ne patlama yaşanmış o satranç şeylerinde.
Evet. Amazon'da falan.
Ama öyle bir etkisi var zaten. Dizi film izledikten sonra insanlar hani böyle bir tane meşhur bir şey var ya Twitter'da dönüyor hani böyle nereye gideceksiniz? Home. Bunu biliyor musun o videoyu? Böyle oluyor ya. İnsanlara bir şey anlatıyorum ben. İnsanlar bana bakıyor ki biz onu bilmiyoruz. Twitter Tube diye bir şey olsaydı ve Twitter'la alakalı bir şeyler attığımız bir mecra olsaydı değil mi? Sadece Twitter'cılara.
Evet.
Neyse bu anlamaz zaten. Twitter'ı çok kullanmıyor. Anya Taylor-Joy hakkındaki düşüncelerim bunlar. Genel olarak karakteri benimle asla uyuşmuyor. Çok fazla gerçekten çok ciddi ve çok hırslı bir insan. Hiç gülmüyor, hiç şaka yapmıyor yani. Ama yaşadıklarından dolayı olduğunu düşünüyorum yine de. Bu arada Anna Taylor değil mi? Anya Taylor.
Anya.
Gerçek hayatta çok tatlı bir insan. YouTube'da röportajlarını izledim. Vogue'a çıkmış sanırım, makyaj videosu vardı. Onu izledim. Yani çok tatlı bir insan gerçekten. Tamamen apayrı. Ve bu kız, yani bu dizi Türkiye'de çekilse cast olarak kime benziyor sence? Tıpatıp aynısı.
Şey ya, Merve olur mu? Aynen.
Evet.
Heh.
Tıpatıp aynısı.
Ona bayağı <laughs> benziyor.
Direkt görür görmez dedim ki oha, Merve Boluğur oynuyor.
Bir tek gözleri bayağı.
Hayır, böyle gözünün şeyi ne denir ona?
Keskinliği.
Keskin, çok keskin bir bakışı var. Hatta ben şey dedim, kesin akrep burcu bu dedim ama değilmiş. Neyse.
Sence Emmy alır mı peki Emmy? En iyi kadın oyuncu dizilerde.
Hayır, o kadar değil. Çok çok iyi bir oyuncuydu ama böyle Emmy alacak kadar yani bir sürü insan var ona gelene kadar.
O kadar iyi değil miydi?
Zendaya almadı mı bu yıl ya?
Ya seneye yani sanırım seneye dahil ediliyor.
Ha, seneye. Alabilir o zaman. O zaman alabilir. Bir de çok fazla proje gelmiyor ya bu zamanlarda.
Doğru.
Ondan dolayı alabilir bence.
Olabilir.
Şimdi ikinci başrolümsü olan insan Benny Watts.
Penny Watts.
Benny Watts nasıl söyleniyorsa. Birincisi karakter olarak bu çocuk olmuş mu yani? Hiç olmamış. Değil mi Göksu? Sen izlemedin. <laughs> Ben izlemedi.
<laughs> Ama tip olarak Harry şey benziyor.
Neyse. Hayır olmamış ya, çocuk o kadar böyle şey ki böyle ya olmuyor, cüssesi uygun değil bence yani. Kastı hiç kaldırmıyor. Gerçekten hiç beğenmedim ya. Ben o kadar yorum yapamıyorum bile. Gerçekten hiçbir şekilde beğenmedim. Kast olarak olmamış. Oyunculuk olarak beğenmedim. Vine'cı değil mi bu ya? Kesin Vine'cı falan ya da YouTube'cu falan ya da Disney'de gördük.
Bilmiyorum.
Hiç hatırlamıyorum. Ya bu çocuğun tipi böyle lisede böyle ergen, komik sınıftaki o tarz böyle insanları kaldırabilecek bir tipi var.
Alt harbiden.
Bu tarz böyle çok böyle şey bir karakter yani Benny Watts. Nasıl söyleyeyim? Hani böyle aile babası değil de mentor olan insanlar olur ya. Yani çok fazla gömdüm. Linç yiyeceğim bu sefer de. <laughs>
Fanı var mıdır ki o kadar?
Fanı yoktur gerçi, doğru. Ama olsun, Türkiye'de de çok insan var yani böyle ana tipine göre mi yargılıyoruz? Ama kast da diye bir şey de vardır bence. Mesela anne cuk diye oturuyor. Karakteriyle alakası olmamasına rağmen öyle bir güzel oynamış ki kadın fit, perfect match olmuş gerçekten. İkinci karakter Harry.
Harry Beltik.
Bu çocuk Harry Potter'da oynuyormuş ve bana az önce Göksu söyledi ve ben çok şaşırdım Harry Potter'daki o şişman. Şey değil mi o Harry'i kilere falan kitleyen kuzeni mi ne?
Aynen.
Çirkin böyle.
Şişman. Hatta ruh emiciler emikliyordu onu.
Ha, <laughs> evet, doğru hatırladım. <coughs> Boğuluyorum. Neyse. Bu karakter güzel olmuş bence. Çok silik, ezik bir insan. Böyle aşık kıza bence. Kızı biraz böyle bir crush'ı var küçük bir. Çok büyük saygı duyuyor ve ihtiyacı olduğu zamanlarda hep yanına geliyor. İhtiyacı olmadığı zamanlarda yanına geliyor. Bilmiyorum, bence çok abartmış. Böyle bir insan yok normal hayatta. Kız yani resmen bir ara o araba sahnesine indi, dışladı çocuğu. İşte yok işte sen şurada çalışmıyor muydun falan. Çocuk da hatta laf soktu orada. Dedi hem üniversite okuyorum hem çalışıyorum dedi. Güzel olmuş. Ben bunu da beğendim bu karakteri. Öteki karakterler hakkında çok fazla konuşmamıza gerek yok. Çok fazla belirgin değil. Ha, Hademe çok önemli. Ya o adamın öldüğünde var ya çok ağladım ben. Spoiler'ın babasını yedim bu arada ben.
Hademe.
Yok, ölüyordu zaten de yani çok büyük spoiler da değil. Ya buna Beth Harmon'a bir hademe sayesinde başlıyor satranca.
Onları belirtmeseydin. Sadece ölüyor desin keşke.
Spoilerlı video ki bu.
Doğru.
Bu şey filme gittikten sonra kanalının adı bu. Filme gitmeden önce değil, filme gittikten sonra.
Evet.
Aşırı komik. Neyse.
Adam öldüğünde çok ağladım. Çok. O adam da çok soğuktu ya. Bence bu kız bu yüzden bu kadar soğuk bir insan oldu. Ha, Jolene en sevdiğim karakterdi bu arada. Yani çok böyle çok az gördük ama o kadar çok etkili ki hani böyle tiyatro oyunlarında da olur. Böyle bir karakterin hiçbir rolü yoktur ama öyle bir şey yapar ki sizin aklınızda o kalır bittikten sonra. Öyle bir insan bence. Özellikle mesela Beth Harmon'ın Moskova'ya gidip o yarışları kazanmasındaki en büyük etken bence bu. Çünkü hayatta başarıdan ziyade sizi destekleyen insanlar da çok önemli. Ve o kız o desteğini belli ederek bence Beth'in kazanmasındaki en büyük etken oydu. Fakat şeyi anlamadım ben. Beth kazanmaya başladıktan sonra mesela bu Benny ve Harry bir araya gelip arıyorlar ve ona yardım ediyorlar. O adamın adı neydi? Ha, Borgov, aynen.
Ya da
Borgov'un olan maçında ki kazanmadan önce hemen arayıp şey yapıyorlar. O zaman neden kıza bu kadar kötü davrandınız? Ondan sonra kız kazanmaya başlayınca geldiniz. O şeyi hiç anlam veremedim. Beth yerinde olsam ben onlarla konuşmazdım bir daha. Sen ne yapardın Göksu?
bilmem. Bilmiyorum.
Her neyse, bu dizi yani izlemediyseniz ve bu videoya denk geldiyseniz bence izleyin. Spoiler yeseniz de çok böyle büyük bir hayatınızda nasıl söyledin ya falan değil. Az çok tahmin edilebilecek şeyler zaten. Hademe yaşlıydı. Öleceği belli. Bir gün. <laughs> Ya da ne bileyim Beth Harmon'ın hikayesini izliyorsak demek ki bir zamanlarda kazanacak bu kız. Bu da belli. Onun dışında unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Beni en etkileyen sahneyi söylemek istiyorum. Beni en etkileyen sahne Beth Harmon'ın Moskova'da en son sahnede beyazlar içerisinde gidip sokakta satranç oynayan yaşlı insanlarla birlikte satranç oynaması. Çok etkiledi beni. Yani çok güzel bitmiş. Yani filmin bitimi çok iyiydi. Sen ne düşünüyorsun Göksu? İzlemediği için bir şey düşünemiyor tabii.
<laughs> Bir şey düşünmedim.
Ondan sonra başka bir video çekelim. Onu da izlemiş ol bari.
İyi tamam.
O beni en etkileyen sahneydi. Jolie'nin Beth'in en zor zamanında bir anda pat diye gelmesi. Tabii denk gelişti o. O çok iyi bir sahneydi. Bu arada bir bilgi daha vermek istiyorum. Telefonuma not etmiştim. Görmemiş olabilirsiniz. Bence bu çok önemli bir şey. Ha, aynen. Queen's Gambit'in aslında başrolünde Heath Ledger diye mi okunuyor? Ledger.
Ledger diye mi okunuyor? Heath Ledger.
Ben ismini okumada çok kötü.
Ha, Heath Ledger diye okunuyordu.
Ha, Heath Ledger diye bir... Bunu biliyor musun? Ben bu adamı tanımıyorum.
Evet, 2008'de öldü bu.
Evet, gülme salak.
<laughs> Ya Dark Knight'ta oynadı ya Batman.
<laughs>
Bir de şey Jack Gyllenhaal'la bir filmi vardı.
Neyse,
Brokeback Mountain.
2008'in başında bu film
Heath Ledger.
Heath Ledger oynayacakmış başrolünde. 2008 yılında çekilecekmiş ve 2020'ye nasip olmuş. Çok garip değil mi? Ve yani o adam başrol olacakmış. Beth Harmon'ın yerinde o adam olacakmış. Ama sonra bence kadın bu arada başrol olması daha iyi olmuş değil mi? Kadınlar hiç böyle güçlü şeyler de görmüyorum. Değil mi Göksu'cum?
Yani Tabii o adam da çok iyi oyuncu olduğu için bilemiyorum. Yani kız da çok iyi oynamıştı.
Adam kızı çok.
Yani o da oynasa çok güzel olabilirdi. Ama biraz daha komplike olurdu büyük ihtimal. Çünkü o zamanlar sürekli beyin yakan filmlerde o oyundan o çekildiği için falan. Adam da o tarz şeylere yatkın olduğu için.
Ama mesela 2008 yılında çekselerdi bu filmi bu kadar kaliteli olmazdı bence. Çünkü çok güzel. Geçişleri çok güzel. Kıyafetler zaten çok güzel olurdu. Ama yani kalite anlamında da 2008'de bu kadar kaliteli filmler yoktu bence. Kalite derken çekim kalitesinden bahsediyorum.
Film olarak mı çekilecekmiş?
Film olarak değil ya. Dizi işte Queen's Gambit'te. Aa, filmmiş.
Aa, İşte filmse yani daha böyle beyin yakıcı bir şey olabilirdi mesela.
Burada Heath Ledger <laughs> oynamayacakmış.
Nasıl?
Elliot Page oynayacakmış.
Bir dakika. Sen doğru. Heath Ledger was set to direct the... Ya o yönetmen olacakmış. Elliot Page de Beth Harmon'un rolünü oynayacakmış.
Heath Ledger.
Bunu planlıyorlarmış ama şey Heath Ledger ölmüş 2008'de.
Tamam işte ya.
Yani Elliot Page oynayacakmış Inception'daki kadın. The Umbrella Academy.
Ya o zaman neden bir şey söyleyeceğim. Neden şu fotoğrafı koydunuz? Ben erkek oynayacak sandım. İsmini de bilmiyorum. Bu adam kim ya?
İşte Dark Knight.
Batman'de oynayan adam. Ay ben gerçekten çok kötüyüm.
Aynen Batman oynayan adam.
O isim hafızam yok. İsim okuma yeteneğim de yok. İsimleri okuyamıyorum ben. İnsanlar benim İngilizce bilmediğimi düşünecekler.
Oluyor öyle şeyler. <laughs> Orayı kesecek misin?
Evet. Ama sonradan yok, kesmeyeceğim. Doğal. Tamamen doğal bir video bu. Başka eklemem gereken bir şey var mı sence?
Süper.
Sen izleyici olsan neyi dinlemek isterdin? Neyi daha dinlemek isterdin?
Senden mi?
Ben de evet.
Yani dizi hakkındaki incelemeleri daha şey yapsan. İşte atmosferi nasıldı? Çekimler nasıldı? Renk kullanımları falan.
Tamam.
Mesela.
Çekimleri çok beğendim. Renk kullanımlarını <laughs> çok beğendim.
<laughs> Sahteci sen yap.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşım söyledi bir tane. 50'lerde tam 50'lerin böyle kadın ruhunu yansıtmıyor mu? 50'lerin böyle hani The Balm var ya makyaj malzemesi.
Evet.
Oradaki kadınlar gibiler yani, anladın mı? Ve bana dün Elif söyledi. Psikolojide bu şeymiş. 50'lerde kadınlar buraya koyarım buraya bir yere o attığı resmi. Kadınlar temizlik yapmaya özensin diye bu tarz şeyler yapıyorlarmış. Bilmiyorum, benim aklıma da o gitti yani. O vibe vardı yani tam. Evleri falan da çok güzel. Bu arada giysiler aşırı uyumlu karakterin o anki dünyasına. Mesela Beth'in son sahnede beyaz giymiş olması, onun böyle hani bir özgür ruhu, hani kazandım artık tamamım, bitti, bitti böyle güvercin edasıyla yansıtmış olmasını çok beğendim. Depresyona girdiği zamanlarda hep koyu renkler giyindi. Çok üzüldüğü zamanlarda, içkiye kendini vurduğu zamanlarda koyu renkler giyinmesi, manevi annesi vefat ettikten sonra onun kıyafetlerini giymeye devam etmesini çok beğendim. Kendini onda bulma... Safiye bu arada Masum Apartmanı'ndaki Safiye de öyle giyiniyor. Ama asla ona dönmedi yani.
Biliyorum diziyi.
Ona şey olmadı. Onu da mı bilmiyorsun ya?
Evet.
Peki dizideki müzikler nasıldı?
Günümüz.
Yani mesela müzikler kullanılıyor mu mesela? Çok sık.
Aa, dizideki müzikler de çok iyiydi bu arada. <laughs> Çok iyi, her şey çok iyi. Ama çok beğendim. Zaten çok beğenmesem buraya koymam yani böyle bir dizi. Gerçi yok ya, Issız Adam'a gömme videosu koyabilirim. Nefret ediyorum Issız Adam'dan.
Issız adam mı ya?
Issız Adam filmi pardon.
Şey mi?
Jilet reklamları var ya. I am your Venus. O şarkı var.
O ne?
Koyabilsem ona kesin telif atarlar değil mi?
Evet.
Müzik koyamam.
Hızlandırat.
Biz söylersek bir şey olmaz ama telif koyamazlar. Neyse o video, ay o müzikler var. Müzikler çok iyiydi ya. Kız var ya içkiye kendini vurduğu zamanlarda mesela sigara içiyor, içki içiyor falan. Arkada baya çok hoş müzikler çalıyor. O müzikleri de çok beğendim ben.
Ha, evet görmüştüm Instagram'da.
Aynen.
Herkes paylaşıyor.
Ders çalışmak yerine demek bunları yapıyorsun. Başka ne duymak isterdim yani?
Yani genel olarak inceleme ve karakter düşüncelerini duyduk. Güzel.
Yani karakter düşüncelerimi anlattım size. Her düşüncemi anlattım. Eğer unuttuğum bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. İşte şunu da yorumlasana, işte şöyle de yapsana, bunu da yapsana ya da ne bileyim bana bir dizi ya da film tavsiye edebilirsiniz. Ben onu izledikten sonra onun hakkındaki yorumlarımı merak ediyorsunuz, onu yapabilirsiniz. Bu arada dizi film de gömebiliriz.
Emily'den de nefret ediyorsun sen.
Emily mi?
Kim bir de böyle bir tane kız kaşık böyle afişi var. Emily var ya, sen diyordun nefret ediyorum ondan diye.
Ha. Hayır, ondan nefret ediyorum. <laughs> Ay çocuğum, nefret eder miyim ondan ya?
He, sanat film.
Hayır ya, onu neden öyle dedim biliyor musun? Herkes çünkü öve öve daha dev oldu yani.
Sıkıcı.
O kadar da değil bence. Çok böyle beni etkilemedi. Ben anlamıyorum. Sanatçı değilim demek ki. Yani böyle insanlar böyle çok fazla övünce bir şey hoşuma gitmiyor benim.
Az zevkler ve renkler.
Dua Lipa'ya döndü. Neyse. İzlememi istediğiniz, gömmemi istediğiniz ya da ne bileyim çekmemi istediğiniz video bile olabilir. Şu an bundan devam edeceğim ama eğer başka şeyler de olursa ne yapıyor? <laughs> Yani onları da atmak tabii ki de çok isterim.
<laughs>
Ama şu an karantina döneminde olduğumuz için de evde olduğumuz için. İkincisi bana en mantıklı gelen, en çok içime sinen şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Umarım uçuşmuyordur bunlar. Çok seviyorum dizi izlemeyi, boş yapmayı, yatmayı, uyumayı. Bugünlük bu kadar. Yeter değil mi? Bu kadarlık.
Evet.
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanlışlıkla denk gelip buraya kadar ilerlediyseniz de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Eksik etmeyin. Buralar küçücük bir kanal, küçük bir çölde bir bitkiyim açmaya çalışıyorum. Kardeşim Göksu'ya da bugün ve bundan sonraki haftalarda bana telefonu vereceği için çok teşekkür ederim.
Beni de oynatacaksın değil mi burada?
Ben telefon alana kadar. Sen de istersen oynarız.
Arka fon.
Birlikte Among Us falan oynarız.
Hayır yok. Film dizi olarak.
Ha, olabilir. Olabilir. Bence güzel oluyor. Böyle daha rahatım ben.
Evet. Ben bilgi veririm az çok. Yani.
O bu arada benden çok daha bilgili ve çok daha yararlı şeyler izliyor. Ben tamamen şeyim ya. Akasya Durağı fan club olanım.
Evet, Netflix.
Neyse hadi. Kapatıyorum. Öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Bunu izliyorsanız çok güzel bir gece geçirin. Bay bay. Kapatayım mı?
Kapat.